Wow, uçuyorum baba. Ben ve manyak küçük motorum. Dünyanın en küçük ama en hızlı motoruyla Ronaldo'yla yıllar sonra aynı yerde buluşmaya geldim. Ah Ronaldo. Burada buluşmuştuk değil mi lan? He, burada buluşmuştuk. Ya bana mesaj attı. Dedi ki Messi, senin bir minik motoru vardı dedi. Onu yanında getir, seninle bugün harika bir şey yapacağız dedi. Ben de dedim ki ne yapacağız lan acaba, Allah Allah. Benim ona hediye verdiğim küçük bir motor vardı, hatırladınız mı arkadaşlar? Belki onunla gelir yarış yaparız diye motoru kaptım geldim. Yalnız ezik ortalıklarda yok. Allah Allah. Nerede ya bu? Neyse gelir herhalde. Trafiğe takılmıştır. Gerçi küçücük motorla nasıl trafiğe takılıyorlar? <laughs> Ezik Ronaldo. Arkadaşlar ben size motorumu tanıtayım. Bakın burada gördüğünüz devasa motor var ya. Bu kocaman, bu oha diyecek kadar büyük motor var ya. Sadece 45 kilo arkadaşlar. Ve bu motor dünyanın en hızlı motoru. Saatte 800 kilometre hıza anında ulaşabiliyor. Zaten görüyorsunuz markası orada yazıyor. Pegassi. Bunun adı Pegassi. Vitese geçtim mi uçurur abisi. Ronaldo en son Luis Suarez'le maç yaptı. Luis Suarez'i kaleye gömdü. İzlemediniz mi abisi? Sağ üst köşeye koydum. Reklamı da yaptım. Oh, rahatım. Şimdi Ronaldo'yu bekleyelim. Oh my god! Dünyanın en hızlı, en çılgın motoru arkadaşlar. Bakalım Messi nasıl tepki verecek? Messi, selamlar abisi. Yalnız acayip havalı giriş yaptım. Messi hala idrak edemedi. Messi, dostum, bak sana cuma günü nasıl bir sürpriz getirdim. Ya ulan küçük motor ne yapıyorsun enik? Ronaldo. Bu ne baba? Ew, Messi. Bu benim Almanya'dan getirttirdiğim özel bir motor. Messi. Bu dünyanın en büyük, en uzun ve en hızlı motoru. Dünyanın en uzun, en hızlı, en büyük motoru mu? Vay anasını satayım, vay. Ronaldo çok güzelmiş baba. Evet Messi, biliyorum. Bugün bunu buraya getirdim çünkü senin görmeni istedim. Hem ayrıca merak ettiğim bir şey vardı. Bu senin getirdiğin küçük motor vardı ya, Çin'den getirdiydin galiba. Ben senin bana verdiğini kaybettim. O yüzden dedim ki Messi'ninki bir yanımıza gelsin de benim büyük motorla şunu bir kapıştıralım. He, Dananın kuyruğu şimdi anlaşıldı. Sen cuma cuma beni çağırmazdın zaten. Oha, o ne biçim lastik lan, tövbe estağfurullah. Baba bu ne? Tank gibi lan. Oo. Arkadaşlar şunun üstünde 30 kişilik bir aile gitmez mi? <laughs> Oğlum çok iyi lan. Ronaldo, bununla sen bizim takımı stadyuma bıraksana baba. Hatta bırakmışken karşı takımı da bırak. Bu ne kadar büyük bir şey lan. Bu hızlı mı gidiyor şimdi? Saçmalama Ronaldo. Hayatta inanmam. Benim küçük motordan hızlı gidemez. Au Masi, o konuda çok emin değilim. Çünkü Alman mühendisliği Masi. Eminim senin küçükten daha hızlı gidiyordur Masi. Lan bu ne lan? Masi bunun dişleri çıktı mı? Seneye bunu okula yazdır. <laughs> Arkadaşlar gerçekten komik değil mi? Bugün dünyanın en küçük ve en büyük motorunu kıyasıya yarıştıracağız ve boyunun gerçekten önemli olup olmadığını, hızlı gidip gitmesinde bir katkısı olup olmadığını göreceğiz. Tabi şimdi öncelikle video girişi yapacağız. Oh my god, seni ben yerim. Senin annen nerede? Baban nerede? Zalim Masi, annesinden mi ayırdın bu yavruyu? Ha? Ne annesi lan? Ne diyorsun baba? O bir makina. Hey Allah'ım yarabbim. Ulan yalnız baba, bu dünyanın en büyük motoru neymiş lan böyle? Ben bunu nasıl görmedim baba? Sürekli Çin sitelerinde takıla takıla. Ulan güzelim makinelere kaçırmışız ha. Arkadaşlar, bugün benim Çin'den gelen küçük motorum bence bu büyüğü yener. Lakin Ronaldo çok iddialı. Lastiğinin kalınlığı beni de korkutuyor ama hep birlikte göreceğiz bakalım. Kimin motoru daha iyi? Şimdi video başlamadan yorumlara yazın. Doğru yorumu bulana benden 10 tane küçük motor falan. Yok öyle bir şey yok. Sonra çekiliş falan derler, başımız ağrımasın. Yok baba, iptal. Bal vereyim diyeceğim, o da yasak. Bir şey veremiyorum. <laughs> Ama bir kalp bırakırım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bugün Ronaldo ve Messi tekrardan yanımızda. Bayağıdır ikiliyi beraber görmüyorduk arkadaşlar. Biliyorsunuz en son Ronaldo Luis Suarez'in daveti üzerine halı sahaya gitmişti ve Luis Suarez de çılgın bir halı saha maçı yapmıştı. Şayet o maçı izlemediyseniz hemen sağ üst köşeye gidin ve izleyin arkadaşlar. Bakın size kesinlikle şunu söyleyebilirim. İzlediğiniz zaman pişman olmayacağınız manyak bir maçtı. Gayet adil geçti. Yani biraz geçti. Ya tamam, bir takım hileler oldu ama sonunda güzele bağlandı.
Neyse. Spoiler vermeyeceğim. İzlemek isteyenler varsa oradan izleyebilir. Bugün arkadaşlar bu videoda çok çılgın bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Messi'nin Çin'den gelen dünyanın en küçük ve en hızlı motoru versus Ronaldo'nun Almanya'dan gelen dünyanın en büyük, en uzun, en kalın tekerli, yani aklınıza gelebilecek her türlü enin en büyüğü ve en hızlı motoru çılgın bir yarışa tutuşacak. Bugün arkadaşlar gerçekten de küçük olanın daha hızlı gidip gitmediğini, daha doğrusu boyutun ve ağırlığın hızlı etkisinin olup olmadığını <laughs> test etmiş olacağız. Bakalım hangi motor gerçekten daha hızlı? Hadi başlayalım. Aa, ben sana biberonla şu benzinlikten birazcık benzin getireyim. Senin benzin solmuş bence. <laughs> Neyse Bassi, geyiği bırakalım dostum. Yarışa geçelim. Oh my god. Hadi bakalım Shih Tzu. Gitme vakti. Gel Messi. Gel. Ey maşallah, o ne biçim motor baba. Trabzon ekmeği gibi, şuna bakın arkadaşlar. Yere bıraktığı ize bakın. Benim vücudumdan büyük, Kur'an çarpsın. Oğlum, dünyanın en küçük motoru. Bu eşek kadar motora yenilemezsin, tamam mı? Bak, fizik kuralları basittir. Bir eşya, bir cisim ne kadar büyükse fizik kurallarının onun üzerindeki etkisi o kadar büyüktür. Yani 60 kiloluk bir hedef 70 kiloluk bir hedefe göre daha az hasar alır. Mantık bu yönde. Anladın mı? Tabii eşit şartlarda. Şimdi biz... Ya oğlum, tövbe estağfurullah, bir dakika bir dakika. Yarışmadan önce şöyle bir yan yana gelelim Ronaldo. <laughs> Baba bu nedir ya? Bu nedir oğlum? Yok artık. Ya merhaba küçüklük. <laughs> Lan Messi, çok eğleneceğiz çok. Yarış bayağı uzak bir noktada bitecek. GPS'e gönderdim dostum. Ha geldi baba geldi, açtım GPS'i. <laughs> Ronaldo. Yarışın galibi kim olursa olsun. Bence ikimiz de çok eğleneceğiz baba. Ama şimdiden söyleyeyim, üzüleceksin Ronaldo. Gerçekten üzüleceksin. Buna rakip olamazsın. Ew, ne demişler Messi? Yarışmadan bilemezsin değil mi? Hadi bakalım. 3, 2, 1. Oh my God. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Yarış başlangıcına bakın. Uçuyorum oğlum. <laughs> Oh my god. Hızlanışa bakın. Şu yol tutuşa bakın arkadaşlar. O neymiş baba? Adam resmen uçuyor lan. Ronaldo. Oğlum bu yollarda bu kadar hızlı. Allah oğlum dönüşlere bak. Sen bu yolu nasıl kusursuz döndün baba? Ulan ben resmen 200'de gidiyorum. Sen kaçta gidiyorsun da yetişemiyorum sana. Arkadaşlar bu nasıl olabilir? Motorun cüssesi fazla tamam da. Bu ne baba? 260'da gidiyorum ya. Ronaldo. Bu ne baba? Bu ne? Nasıl bu kadar hızlısın? Bu da bir şey mi Masi? Gaza bile basmadım daha dostum. <laughs> Arkadaşlar. Bak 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 bak. Resmen canavar oldum, canavar. Şu lastiğin kalınlığına bakın oğlum. İnanılmaz gidiyorum arkadaşlar. Oh my god. 400'de gidiyorum, 400'de. İstesem daha fazla giderim. İzleyin. İsteyeyim mi? Sıkı tutunun arkadaşlar. Bunu siz istediniz. <laughs> Görüyor musunuz? Messi tozumu yuttu. Alman turbosu arkadaşlar. Alman. Resmen 5 mil mesafeyi yemin ediyorum 50 saniyede geldim. Bakın. Bak bak bak. Woohoo! Arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunun güzelliğine. Messi da kahvaltıyı bile yapmadı arkadaşlar. Daha evinde uyuyor. Bak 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 bak. Woohoo! <laughs> Ön bile kaldırıyor oğlum, şuna bak şuna. Ağır mağır demiyor arkadaşlar. Bu bir canavar. Görüyor musunuz şunu? Drift Machine. Küçük motordan daha hızlı olduğunu biliyordu. Böyle aşka montaj derler. İşte buna montaj derler. <laughs> Yok ettim Ronaldo'yu, yok. Çin'den gelen küçük motorun rakibi yok arkadaşlar. Hani nerede o ezik? Yarışın birincisi benim. <laughs> Ha. Merhabalar birader, burada Ronaldo diye birini gördün mü? Oğlum sen nereye geldin lan? Ronaldo? Sen beni yendin mi? Ew, sana kötü bir haberim var dostum. Benim Almanya'dan... Bak bak dans ediyor, bak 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 bak. Motora bak oğlum. <laughs> Isındı mı duramıyor Masi. Almanya'dan gelen motorum senin Çin'den gelen ufaklıktan daha hızlıymış demek ki. Üzülme oğlum, üzülme. Bak belki anneni babanı tanımıyorum ama bu senin kayıp amcan olabilir. <laughs> Masi drift atıyor hala, bakar mısın şuna, sıfır çekiyor. Tövbeler olsun, bismillah bismillah. Ronaldo oğlum bunun motorunu kapatmadın mı ya? Ne yapıyor bu baba? Masi seni çağırıyor galiba. Binmek istemiyor musun? Ben mi? Oğlum tabii ki de istiyorum. Bu da soru mu lan? Anam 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 anam. Ben binince de durmadı gibi Ronaldo. Hala kıçını sallıyor. Seni de istiyor galiba. Au, mümkündür Masi, mümkündür. Dur. Şunu şöyle kucağıma alayım. Ne yapıyorsun lan? İyi ya dostum, çocuğu yolun ortasında bırakacak değilsin ya. Ben de motorun arkasına binince ne olacak? Ha? Çocuk ezilsin mi? Arkaya koyacağım. Lan Ronaldo, ömrümde çok psikopat tanıdım ama sen bir ilksin baba. İyi hadi bin bin. Bir test edeyim şunu. Öyle deme dostum. Çocuğun güvenliğini almak lazım. Yazık lan. Zaten bir tane kaldı. Ben de kaybettim. Seninki de giderse ne olacak Masi? Türünün sonu örneği lan. Ne sonu baba? Çin'de ondan 3500 tane daha var. Hey Allah'ım yarabbim. Bakalım senin bu canavarın nesi varmış Ronaldo? Oo, 300'ler 300'ler ha. Anında. Arkadaşlar sanırım yeni manyak aşkımı buldum. Ronaldo, ikimiz de şaşkınız. Turboya geldi aşkımız. Hayır Masi. Motorda çocuk var. Hayır Masi. Tamam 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 tamam. Sakin sakin. Ruhum çekildi lan. Oğlum 700'e çıktı bir anda. <laughs> Ne oluyor lan? Ne biçim motor baba? Oğlum Ronaldo sen iyi misin lan, bir yamuldun. İyi misin? Masi iyi değilim, sağa çek dostum, midem bulandı. Arkada gitmek hiç iyi değilmiş. Masi! Tamam tamam tamam. Sakin. Oğlum. Bu neymiş ama? Ronaldo. Durmuyor da. Ya yok yok, durur durur. Ha. Ölüyordum dostum. Abartma lan, çılgın eğlendik işte. Manyak bir cuma günü geçirdik oğlum. Orası öyle de. Masi, arkasında oturmak istemezsin. Gerçekten de dünyanın en büyük motoru olduğu kadar dünyanın en hızlı motoruymuş da. Lan şuna bak Masi. Annesi resmen yavrusunu taşıyormuş gibi, gel gel. Kanguru gibi değil mi? Baksana, Rönesans tablosu Masi. Bakayım. Evet, biraz böyle sempatik. Benimki de yanında yavru gibi kaldı ha. <laughs> Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Ronaldo'nun Almanya'dan gelen çılgın motoruyla benim Çin'den gelen yavru motoru kapıştırdık. Yavrusu annesine yenik düştü. Lakin bence performans olarak fena değildi. Sonuçta ben bunu çok ucuza almıştım. Ronaldo, ben buna ne kadar vermiştim lan? Ne bileyim dostum, sen onu alalı 2-3 yıl oldu. Hatırlamıyorum ki. Gidip o videoyu izlemeleri lazım. Ha doğru diyorsun. Gidip o videoyu izlemeleri lazım. Arkadaşlar o videoyu izlerseniz ne kadar aldığımı öğrenirsiniz. Açıklamada videonun sonunda sağında solunda bir yerinde bulursunuz yani. Hatta videonun sonunda bile. Yani izleyin. Ben o motoru ucuza almıştım. Ona rağmen bu büyük balinayı yakaladı. Ronaldo buna kaç verdin? O bir sır dostum, o söylenmez. Lakin yorumlarda fiyat tahmini alabiliriz. Sizce bu kadarlık bir makinayı kaça vermişlerdir? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resmen çılgın eğlendik. Siz de eğlendiyseniz yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek. Hepinizi seviyorum. Ben kaçar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ettik. Ve arkadaşlar bugün dünyanın en küçük motoruyla dünyanın en büyük motorunu kapıştırdık. Ve gördüğünüz gibi sonuçlar gerçekten beni bile şaşırttı. Çünkü küçük motor biliyorsunuz resmen canavardı. Onu ilk gördüğümüzde gerçekten rakibi yok gibi duruyordu. Lakin Ronaldo'nun Almanya'dan aldığı motor öyle manyak, öyle çılgındı ki hepimizin ağzını açık bıraktı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizce çılgın Ronaldo bu motora ne kadar ödemiştir? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kurtaracağım, kurtaracağım, merak etme. Yalnız bu iğne arkadan yapılıyor. O yüzden sıkı durun. Bismillah. Buna intramuskuler enjeksiyon deniyor kızım. Bak öğren. Tıp biliyorum, tıp. İnternetten araştırdım ben. 5 dakikada YouTube'dan hoca oldum. Hoppa! Şifa Gaming in the house. Ay hocam, herife sapladınız. Allah, yürüyebilecek mi hocam? Yürümek ne kelime? Koşacak, koşacak. Recep Bey, nasıl hissediyorsunuz? İyi misiniz efendim? Etrafta siren kafa falan var mı? Anam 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 anam. Canım yandı hocam. Vallahi bakayım. Yok galiba. Hocam. Hocam sen ne yaptın bana hocam? Siren kafanın yanında Squid Game görüyorum hocam. Squid Game mi? O ne lan? Hocam. Hocam bunlar niyeti bozmuşlar hocam. Beni yiyecekler hocam. Hocam bunlar bana kötü bakıyor hocam. Ne yaptın sen bana hocam? Ne sapladın bana? Oğlum sen manyak mısın? Manyak taklidi mi yapıyorsun? Orada hiçbir şey yok ki lan. Allah Allah.
Bu iğneden sonra sen başka bir şey daha mı görmeye başladın? Aynen hocam, aynen. Bunlar bana odaklandı hocam. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum. Lan Allah Allah. Kafayı yiyeceğim ya. Çattık valla. Ya kızım sen şu iğneyi bana bir saplasana. Ne görüyormuş bu manyak merak ettim. Al şunu sapla. Ay emin misiniz hocam? Balları yerken kıtır kıtır da sapına gelince M diyebilirsiniz yani.